Yürek tellerimde kemen adasında tınlayan aşk şarkısı çalıyor korkusuzca. Haykırmak geliyor içimden. Dağlara gitmek vardı. Özgürce şarkı söylemek. Her şeyi seviyorum. Nara atmak. Hep değil miydi ezelden beri duygulara kelepçe vurmak? Yanmayan yürek mi var ki? Sevdaya düşmeyen var mı ki? Kavak yelleri kimde esmedi ki? Hangimiz geceler boyu o mahmur şarkıda dans etmedi ki? Rüyalara sarılıp ağlamadı ki? Sevgi neydi? Hasret mi? Özlem mi? Yoksa içinde yanan alev misali mi? Gerçekten sevgi neydi? Sevgi neydi?
Yangardan esen yelden, yangardan esen yelden, sakınırım.